Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kıymetli dinleyenlerim, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyor ki, İnsan ölünce ameli kesilir. Ancak üç şey müstesna. Bir, sadakayı cariye. İki, ilmen yentefe'u. Üç, evladan salihun. Salih evlat. Yani kişi öldüğü zaman amelleri, sevapları, günahları, her şeyi kesilir, biter. O kişiyle dünyanın alışverişi tamamı ermiş olur. Lakin illa selase, üç şey müstesna ayrı. Nedir onlar? Birincisi sadakayı cariyede bulunmak. Sadaka-i cariyede bulunmuş olmak. Ölen kişinin yaptığı hayır hasenatlar. Bunu biraz sonra izah edeceğim. İkincisi ise insanların faydasına, yararına olan insanların, insanlığın daha doğrusu faydalanacağı ilmi bir eser ortaya koyup onun peşinde bırakmak. Üçüncüsü olarak da kendisine dua eden hayırlı bir evlat yetiştirip onu terekesinde bırakıp bu dünyadan gitmek. Çünkü evladı ona daima dua edecektir. Ne mutlu bu güzel sırrı anlayanlara. Değerli dostlarım, hepiniz de biliyorsunuz ki ölüm haktır. El mevtu hakkun. Ölüm haktır ve gerçektir. Canlılar doğarlar, büyürler, gelişirler, sonra da ölürler. Bu kainatta cari olan ilahi kanunlardan Adetullah kanunu, efendim tekamül kanunu dedikleri kanun canlılar hakkında varittir, ortadadır. Herkes ölecektir. Estaizu billah. Küllü nefsin zâikatil mevt thumme ileyna turcaun. Sadakallahu lazım. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra döndürülüp Allah'ın huzuruna gideceğiz. Değerli dostlarım, bu kaçınılmaz gerçeği göre göre, bile bile onlara hazırlanmak lazım değil midir? Değerli dostlarım, sizlere soruyorum. O şekilde yaşamak lazım değil midir? Efendim ölümü, hesabı, kitabı, günahı, sevabı, cenneti, cehennemi, ahireti hatırlayarak onlarla beraber yaşamak, kalbimizin derinliklerinde onları taht kurup o gerçeklere göre yaşamak, Allah'la, dinle, İslam'la, peygamberimizle barışık yaşamak, Allah'ın emirleri doğrultusunda yaşamak, nereden geldik, nereye gidiyoruz, niçin gidiyoruz sorularına cevap bularak mutlu bir şekilde ebedi saadeti peygamberimizi örnek alarak kazanmaya çalışmaktan daha muazzam bir değer yeryüzünde var mıdır? Soruyorum sizlere. Değerli dostlarım, herkes ölecek. Herkes gidecek. Ne yaptıysa hayatında iyi kötü yaptı gitti. Ömür geldi vefa efendim Nefes bitti, vakti geldi, sonra vefat etti, bitti. İşte burada her şey bitiyor. Bitiyor ama üç şey diyor ayrı diyor Peygamberimiz. Üç şey ayrı. O saydığımız şeylerden değerli dostlarım bir tanesi sadakayı cariye. Ne demek ki sadakayı cariye? Değerli dostlarım, insanların yaptırdığı camiler, mescitler, efendim vakıflar, şunlar bunlar, insanlık hayrına yapılan müesseseler. Bu müesseselerde insanlığın faydasına, yararına yapılacak olan efendim hayırlı hizmetlere bir kaynak, bir merkez, bir mahal, bir yer, bir mekan olarak yahut da başka imkanlarla bunu yapıp sadakayı cariye şeklinde bir hayırlı güzel amel şeklinde Allah'ın rızasına uygun bir şekilde toplumun istifadesine sunulacak olan okuldur. İşte sayın aklınıza ne gelirse insanların eğitimi faydası için bunları bir bir sayabilirsiniz. Bunlardan herhangi birisi yaptırmış olan bir mümin öldüğü zaman bunun sevabı kıyamete kadar, kıyamet kopana kadar onun amel defterine gelir. Hani ameli kesilir ama üç şey müstesna dediğimiz müstesnalardan birincisi bu sadaka-i cariyedir ki kişi ölünce kıyamete kadar onun sevabı, bu saydığımız kurumların, müesseselerin sevabı onun amel defterine hayır ve sevap olarak yazılır. İkincisi de değerli dostlarım, ilmun yentefe'u, insanların faydalanacağı ilimli eserler bırakmak. Nedir onlar? Kitaplar, eserler. Bir ilim, herhangi bir ilim dalında insanların istifade edeceği güzel eserler, yol gösterici, aydınlatıcı bilgiler vermek, sunmak ve insanların bunlardan yararlanarak dünya hayatındaki bütün müşkilleri çözmeye çalışmak, kendilerini eğiterek hayırlı bir insan, erdemli bir insan haline gelip faziletli, bilgili, bilgi efendim danışman, ombudsman gibi güzel bilgilerin bilir kişi haline gelip insanların efendim devamlı danıştığı, efendim insanlara bilgi veren o güzel kitapların, kaynakların yazılmasının, bırakılması, kendinden sonra insanlığın istifadesine sunulan bütün bu eserlerin hepsinin insanların yararlandığı ve menfaat gördüğü oranda o kişinin efendim amel defterine yine kıyamete kadar onların hayır ve sevabı da gelecektir. Bu bizim peygamberimizin emridir. Allah'ın emridir değerli dostlarım. Peygamberin emri Allah'ın emridir. Peygamber Allah'ın emrini ne muhalif bir şey emretmez. Peygamber Allah'ın emrinden başka bir şey yapmaz. Zerre kadar yolundan şaşmaz. Toz kadar hedefinden taşmaz değerli dostlarım. Devamlı ilahi emirleri peygamberler Allah'ın Cebrail vasıtasıyla peygamberin öğretmesiyle peygamberler insanlara bu öğütleri verir, dersleri verir ve ümmetlerin yetişmesini, eğitilmesini bu şekilde sağlamış olur değerli dostlarım. Allah da bundan razı olur. Diğer bir mesele Efendim evladan salihun, salih bir evlat, dindar bir evlat yetiştirmek. En önemlisi de budur. Değerli dostlarım, dini terbiye ile yetiştirilen bir çocuğun yaptığı bütün güzel ameller, güzel, salih dini duygular, dini yaşantılar, yaptığı sevaplar, hayırlar, güzel, hepsi öncelikle Peygamberimizin defterine, sonra da anne babasının defterine, sonra da kendi defterine yazılır. Ve kıyamete kadar bu defter böylece dolar gider. Kıyamet kopana kadar bu amel, bu sevaplar kişinin evladından gelen hayır duaları kişinin amel defterine hayır ve sevap olarak yazılır ve kaydedilir. Ne mutlu değerli dostlarım. Böyle evlat yetiştirerek bu dünyadan gitmek, böyle evlatları, hayırlı evlatları peşinde bırakabilmekten mutlu bir mümin durumu ve mümin efendim anlayışı acaba kimde vardır? Hangi dinde vardır? Hangi anlayışta böyle bir güzel manevi hazineler vardır? Bunları da sizlerin vicdanınıza havale ediyorum. Evet. Şimdi değerli dostlarım, tabii bunun bir de tersini düşündüğünüzde, hani sadakayı cariye dedik. Efendim insanlara yararlanacak ilim dedik. Salih evlat dedik. Bir de bunun tersini düşünün, bunun zıtları. İşte böyle bir anne babanın, böyle bir insanların tam tersi sadaka-i cariye değil de insanların zararına olan korkunç silahlar, şunlar bunlar, zarar verici maddeler, afyonlar, haplar, şuplar, bunlar sayın kötü şeyleri. İşte bunları da icat eden bu efendim insanlara bunları da bırakan insan hali elbette ki kıyamete kadar onun defterine de şer yazacak, yağacaktır. Bitmeyecektir. Bir kötülük icat eden kişi bütün kötülükten zarar gören insanların efendim gördüğü belanın daha fazlası öncelikle ona misli misli ona zarar verecektir değerli dostlarım. Aynen öyle. Hayırlı evlat, efendim faydalı zararlı ilim, kötü ilim. Adam Allah'ı inkar ediyor, peygamberi, dinleri inkar ediyor, hakikati inkar ediyor, ahireti inkar ediyor, Kur'an'ı inkar ediyor. Bunun verdiği, yazdığı kitaplar, bunun verdiği, eğitime verdiği zararlar bu kişinin kıyamete kadar verdiği, bütün insanlığa verdiği zararların toplamı misli misliyle bu adama zarar olarak, günah olarak, efendim suç olarak amel defterine geçecektir. Diğer tarafta da salih evlat değil de şerli bir evlat bıraktı mı o evladın şerri de kıyamete kadar yine o kişinin defterine yazacaktır. Sen böyle bir evladı niçin topluma kattın, bıraktın, bu zararlı tahrip kalıbını neden insanlığın zararına bıraktın diye onun da hesabını o kişi vermek durumuyla karşı karşıya kalacaktır. Allah muhafaza eylesin. Değerli dostlarım, hani ölüye sevap göndermek, okumak ve senin dinimizde yoktur falan diyenler halt ediyorlar. Yalan konuşuyorlar. Yahu dinin hocası, Allah'ın gönderdiği peygamber, ayetler böyle diyor, böyle diyor. Bunları inkar etmek, kabul etmemek, ters düşmek. Kimin aklına hizmet ediyorsun kardeşim? Kimin namına çalışıyorsun? Hangi kafayla bunu söylüyorsun?
Peygamber zerre kadar hakikat hilaf, hakikat dışı bir şey söylese peygamber kalır mıydı? Her zaman söylüyoruz bunları. Sen nasıl peygamberi tanımazsın, hadisini tanımazsın, ayeti tanımazsın? Rabbena ufirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbi sen kıyamet gününde o gün benim annemi babamı affet diye dua eden evladın hayır duasını Allah emrederken sen nasıl inkar ediyorsun? Nasıl iştir bu? Nasıl bir din anlayışıdır bu? Nasıl iman etmektir bu? Nasıl bir Kur'an Müslüman olmaktır? Böyle Kur'an Müslümanlığı olur mu değerli dostum? Yanlış yapıyorsunuz. Aldatıyorsunuz, kandırıyorsunuz. İnsanların felakete düşmesine neden oluyorsunuz. Yapmayın bunları. Ve bu şekildeki sizin ilmi çalışmalarınız maalesef maalesef zarar olarak kıyamete kadar sizin amel defterinize efendim şer olarak, günah ve mesuliyet olarak defterinize yağacak, dolacak. Siz ise kaçacak delik arayacaksınız. Yapmayın bunları. İnsanları kandırmayın. Allah'a muhalif olmayın. Allah'a düşmanlık yapmayın. Peygambere düşmanlık yapmayın. Peygamberi inkar etmeyin. Peygamberin her sözünün hadise efendim vahye dayandığını Allah söylüyorken size bize ne oluyor kardeşim? Biz nasıl konuşuyoruz? Nasıl, neyi iddia ediyoruz ya? Anlamak mümkün değil sizi ya. Yapmayın kardeşim. Kendi kendinizi ve kardeşlerinizi helakete düşürmeyin. Felakete düşürmeyin. Yazık olur kendinize. İnsanlığınıza yazık olur. Müslümanlığınıza yazık olur. Öyleyse değerli dostlarım, evet, insan ölünce hayır ve sevap kazanmak, kıyamete kadar mutlu olmak, defterine hayır yağmasını istiyorsa bu güzel emirlere harfiyen uyarak dünya hayatını böyle sürdürmek mecburiyetindedir. Ne mutlu, ne mutlu bu güzel hakikatleri, hikmetleri anlayarak dünya hayatını tamamlayan güzel kullara. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbim hepimizi de o güzel insanların arasına ilhak eylesin. Vesselamu ala men itteba'al huda.